Haberin merkezinden, ATV Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. 16 Nisan Cuma'nın manşeti dün akşam tam da bültenimizin yayınlandığı saatlerde atıldı aslında. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu Yunan mevkidaşıyla ortak basın toplantısı için kameraların karşısındaydı. Olumlu başlayan toplantı devam ederken konuk bakan Dendias, Türkiye'yi hedef alan sözleriyle salonda bir anda soğuk rüzgarlar estirdi. Çavuşoğlu ise yaptırım tehdidinde bulunan Dendias'a deyim yerindeyse haddini bildirdi. Yanıtı gerçekten çok sertti. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Çavuşoğlu'nun bu dik duruşuna dair bir değerlendirmede bulundu. Hepsini ekranlarınıza getireceğiz ama önce dün akşama Dendias'ın hak ettiği yanıtı aldığı o anlara gidelim önce. ATV Ana Haber başladı.
Basının önünde benim ülkemi ve milletimi ağır bir şekilde itham ederseniz bunun da cevabını vermek durumundayız.
Türkiye eğer bizim egemenlik haklarımızı ihlal etmeye devam ederse o zaman yaptırımlar gündeme gelecektir.
Yaşanan süreçte medet umduğunuz Avrupa Birliği'nin ve diğer ülkelerin size herhangi bir fayda sağlayamayacağını da görmüş oldunuz.
Yunan Dışişleri Bakanı Dendias, konuk olarak geldiği Türkiye'yi yaptırımla tehdit etmeye kalktı. Mevkidaşı Mevlüt Çavuşoğlu'ndan yanıt gecikmedi.
Biz daha pozitif bir atmosferde devam etmesini arzu ediyorduk. Fakat Niko Dendias yaptığı konuşmada maalesef ülkeme yönelik son derece kabul edilemez ithamlarda bulundu. Tek taraflı dayatmalarla olmaz. Başkaları ancak silah satar, başka amaçlar güder.
Türkiye ile Libya arasında imzalanan anlaşmada Avrupa Birliği tarafından kınandı, biliyorsunuz.
Παραβιάζει κυριαρχικά δικαιώματα τρίτων κρατών και δεν συνάδει με το δίκαιο της χώρας σας.
Bu egemenlik haklarımızı ihlal etmekti.
Αναφορικά με το μεταναστευτικό προσφυγικό
Tartışmayı siz sürdürmek istiyorsanız sürdürebilirsiniz. Biz de bunu sürdürürüz. Bundan sonra beraber bunu görüşmeye devam edecek miyiz? Böyle kavga etmeye devam edecek miyiz? Bir karar vermeniz lazım.
Belirtmek isterim ki ihlal eylemleri arttı.
που σήμερα προσπαθούμε και σήμερα για αυτά τα θέματα είναι γνωστές.
Bu da güven ortamına engel teşkil etmekte.
Θέλω εδώ να
Sizin 4 yılda 80 bin insanı geriye ittiğinizi ve bazı hatta Türkiye üzerinden gitmeyenleri de nasıl denize attığınızı da anlattık. Ama biz bunları basının önünde konuşmadık. Ama buraya çıkıyorsunuz, basının önünde tabii ülkenize mesaj vermek için Türkiye'yi suçlamaya kalkıyorsunuz. Ben bunları kabul etmem mümkün değil.
Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan Cuma namazı çıkışında yaptığı açıklamalarla devam edelim. Erdoğan'ın gündeminde Kuzey Kıbrıs'ta Kur'an kurslarının kapatılmasından Kılıçdaroğlu'na kadar birçok başlık vardı ama şüphesiz en çok merak edilen Çavuşoğlu ve Dendias arasındaki canlı gerilime dair ne söyleyeceğiydi. Erdoğan Dışişleri Bakanı'na haddini bildirdi sözleriyle arka çıktı.
Dışişleri Bakanımız Dendias'ın bu davranışları karşısında, bu tutumu karşısında ona haddini bildirdi. Daha yumuşak da olamazdı.
İki Dışişleri Bakanı'nın canlı yayındaki tartışmasına ilk yorumu bu oldu.
Ben kendisine de söyledim. Yani aramıza başkalarını sokmayalım. Yani Avrupa Birliği, şu bu bunlar girmesin.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Yunanistan'ın Lozan'a aykırı davrandığını söyledi, Türkiye'nin Rumlara yönelik ılımlı tavrını örnek gösterdi.
Bir defa oradaki baş müftüyü sizin atama hakkınız Lozan'a göre yok. Böyle bir şeyi nasıl yaparsınız? Biz patriği atamıyoruz. Sanki kendi din görevlisiymiş gibi bunları atama yoluna gidiyor.
Ve Kuzey Kıbrıs Anayasa Mahkemesi'nin laikliğe aykırı olduğu gerekçesiyle Kur'an kurslarının kapatılması yönündeki kararı.
Öncelikle Anayasa Mahkemesi Başkanı laikliği öğrenmesi lazım. Tavır değişti değişti. Tavır değişmediği takdirde engel teşkil edecek adımların atılmasına asla müsamaha edemeyiz. Bu yanlışından süratle dönmelidir. Dönmediği takdirde bizim atacağımız adımlar da bundan sonraki süreçte farklı olacaktır.
Bir diğer soruysa CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun çiftçinin elinde kalan patates ve soğanla ilgili çelişkili açıklamalar yaptığı yönündeydi.
Ya Bay Kemal, biz seni artık tanıdık, biliyoruz. Çeltik hibe olarak dağıtılmadı. Patates ve soğanı hibe olarak dağıtalım dedik. Ama nedense Bay Kemal rahatsız oldu. Alıştık artık bunun bu tür rahatsızlıklarına.
Cumhurbaşkanı Kanal İstanbul için de tarih verdi.
İlk kanal üzerinden geçecek köprülerden bir tanesinin adımını inşallah Haziran'da atacağız.
Darbe imalı bildirinin altında imzası bulunan emekli askerlerle ilgili de önemli bir gelişme var. 14 kişi gözaltına alıp sorgulanmıştı. Daha önce soruşturma yürüten Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı 6 emekli amiral ve 1 emekli general hakkında daha soruşturma başlattı. İfadeye çağrılan o 7 ismin evleri de arandı ve cep telefonu, bilgisayar ve dijital materyallerine de el konuldu. Bugünün önemli gelişmelerinden biri. Bir önemli gelişme daha var. Muhalefetin Merkez Bankası'nın 128 milyar dolarlık rezervinin buharılıp uçtuğu iddiasına Merkez Bankası Başkanı'ndan Şahap Kavcıoğlu'ndan yanıt geldi. Kavcıoğlu hiçbir kesime ayrıcalıklı işlem yapılmadı dedi. Döviz işlemlerinin piyasa koşullarından gerçekleştiğini bir kez daha vurguladı ve tartışmalara kendi açısından son noktayı şu sözlerle koydu. Sağlıksız fiyat oluşumunu engelledik.
Muhalefetin 128 milyar dolar nerede tartışmasına son noktayı Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu koydu. Ortada kaybolan bir varlık yok dedi.
Merkez bankalarının varlıkları buharlaşmaz.
Millet İttifakı yalanlanmasına rağmen aynı iddiayı devam ettirince bu kez hedefteki Merkez Bankası'ndan açıklama geldi. Başkan Şahap Kavcıoğlu piyasanın işleyişini çok iyi bilmelerine rağmen kime satıldı diye konuşmalar yapıldığını görüyoruz. Söz konusu döviz işlemleri işlem platformları üzerinden o günkü piyasa koşulları ve piyasa fiyatları çerçevesinde gerçekleştirilmiştir dedi. Başkan Kavcıoğlu işlemlerin mevcut piyasa kotasyonları üzerinden yapıldığını belirterek dolayısıyla herhangi bir kesime, banka veya firmaya ayrıcalıklı döviz işlemi gerçekleştirilmesi söz konusu değildir dedi.
Biliyorsunuz 2 haftalık resmi kapanma süresinin içindeyiz. İstanbul'a özel bir kısıtlama daha eklendi ama tedbirlere. Organize sanayi siteleri, Kapalı Çarşı ve Mısır Çarşısı'nda mesai artık 17'de bitecek. Dükkanlar kapanacak. Alışveriş merkezleri, zincir marketler ve bakkalların kapanış saati ise 17.30 olarak belirlendi. Yani gerekli olduğu için hayatımız daha da kısıtlandı. Ve eğer vaka sayılarında beklenen düşüş olmazsa başka tedbirler de kapıda.
Bence arttırılmalı.
Gerekmedikçe aslında evden çıkmamak gerekiyor.
En azından hasta olanlar sağlam olanlara acısın.
Eğer kurallara uymazsak Nisan-Mayıs ayında hiç istemediğimiz zamanlarda yaşadığımız durumlara gelebiliriz.
Hedef vaka sayısının 2 haftada %50 gerilemesi.
Yani 60 bin bandındaki vaka sayısının 25-30 binlere gerilemesi. Kritik eşik işte bu dengenin sağlanmasıyla aşılacak.
Vaka sayısı azalmadan bir şeyi kontrol etme şansımız pek de yok.
Uzmanlara göre alınan önlemler yeterli ama kurallara uyulması şart ve bir de aşı sırası gelen mutlaka olmalı.
Kurallara uyulduğu takdirde, kısıtlamalara uyulduğu takdirde vaka sayımız azalıyor ve günlük hayatımıza daha çok dönüyoruz.
Kısmi kısıtlama döneminin sonuçları yakından takip edilecek. Vaka seyri tahminlerdeki gibi olursa mevcut önlemler bayram sonuna kadar devam edecek. Ancak tablo yukarı yönlü gitmeye devam ederse bir kez daha masaya oturulacak.
Çok daha sert uygulamaların gelmesi kaçınılmaz hale gelecektir.
Mesela AVM'lerin salgının başında olduğu gibi gün ayrımı yapılmaksızın kapanması gündemde. Okulların tamamen uzaktan eğitime geçmesi de seçenekler arasında.
Beyler tıraşlarını evlerinde tekrar kendileri yapmak durumunda kalabilir. Hanımlarsa kuaförleriyle vedalaşabilir. Çünkü tam kapanmada kuaförlerin ve berberlerin de kapanma durumu söz konusu.
Kritik viraj bu hafta sonu dönülecek. Virüsün bulaşma süresiyle iyileşme dönemi hesaplandığında vaka sayısının plato çizmeye başlaması öngörülüyor. Sonra da hızlı bir gerileme bekleniyor.
Şimdi bir tanım yapacağım size. Dikkat kesilin lütfen. İnsanda bulunması gereken niteliklerden yoksun. Bu tanımın karşılığı da var dilimizde. Ki burada yazdık. İnsan müsveddesi. Neden yaptım bu tanımı? Onu da söyleyeyim hemen. Şimdi izleyeceğiniz görüntü bu tarifi, yani insan müsveddesi tanımının tam karşılığı.
Oğlum ben var ya seni öldürsem de ben ceza yemem abi. Haberin olsun. Senden yiyeceğim ceza 3 ay 5 ay ha. Haberin olsun ha.
Tokat attı, tekmeledi, yetmedi tehditler savurdu.
Ben sana bir şey söyleyeyim, seni var ya yok edeceğim.
Kabus dakikalarca sürdü. Üstüne bir de pişkince konuştu.
Ben her şeyi göze alıyorum. 5 sene de yatsam göze alıyorum ben. 10 sene de yatsam göze alıyorum. Haberin olsun ha.
Tüm bunlar idam cezasından kaçıp 2015'te kızıyla Adana'ya yerleşen İranlı mimar Galaviz Ayubi Amirabad'ın başına geldi. Ona bunu yapansa ikinci evliliği olan Zülküf Coşkun.
Kavgalar başladı, şiddetler başladı. Her akşam sarhoş sarhoş geliyordu, beni dövüyordu.
İranlı kadın evlendiği günden beri hem psikolojik hem de fiziksel şiddete maruz kaldı.
En son kere de bir ay bizi terk etti. Bir ay biz onu görünmüyor. Hiç demedi bu benim karım, oğlum, kızım burada açtır, toktur.
Amirabad son şiddeti iftara gittiği komşusunda yaşadı.
Çek lan! Çek!
Bir aydır haber alamadığı kocası geri dönmüştü.
Sarhoş sarhoş geldi orada saldırmaya.
Saldırgan koca bahçeye çıkardığı kadını kimseye aldırış etmeden dakikalarca dövdü.
Ben her şeyi göze alıyorum. 5 sene de yatsam göze alıyorum ben. 10 sene de yatsam göze alıyorum. Haberin olsun.
Dehşeti kaydeden talihsiz kadının ilk evliliğinden olan 16 yaşındaki kızıydı.
Nankör! Nankörler! Seni var ya yok edeceğim.
Gözaltına alınan saldırgan Zülküf Coşkun tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Oğlum ben var ya seni öldürsem de ben ceza yemem abi. Haberin olsun. Senden yiyeceğim ceza 3 ay 5 ay ha. Haberin olsun ha.
Geçen hafta Sedat Peker suç örgütüne yönelik büyük bir operasyon yapılmıştı. Kameralar bugün örgüt üyelerinin adreslerinde bulunan cephaneliği görüntüledi. Akıl almaz kamuflajlar yapılmış silahlar, altını çizeyim ve o silahların nasıl ve nerede bulunduklarına ilişkin görüntüler var haberimizde.
Hasan'ın içine saklanmış kılıç ve onlarca suç aleti. Tüm bunlar Sedat Peker ve suç örgütüne yapılan operasyonda yakalandı.
Operasyon kapsamında ele geçirilen suç aletleri arasında neredeyse yok yok. İşte o aletleri gösteriyoruz. Silahlar, mermiler, telsizler, çelik yelekler, kılıçlar, delici ve kesici aletler. Her şeyi görmek mümkün ve operasyon kapsamında 54 kişi de gözaltına alındı.
Baskınlarda özel kutular, özel kutuların içinde özel asalar, özel asaların içinde de özel kılıçlar vardı. Peki amaç neydi? Amaç olası bir polis baskınında kılıçların yakalanmamasıydı. Bunun için de işte bu kılıçları bu asaların içine titizlikle yerleştirmişler.
121 adrese eş zamanlı yapılan baskının yeni görüntüleri de ortaya çıktı. Emniyet ağaç kovuğundan çıkan silahlarla arabadan çıkan kılıçlara kadar her şeyi an be an kaydetti.
Bazı evlerden kelepçeler de çıktı ve bu kelepçelerin hangi amaçla kullanıldığı elbette soruşturma sonunda ortaya çıkacak. Sadece kelepçeler de değil, yine baskınlarda çok sayıda çek senet de ele geçirildi.
Sedat Peker hala yurt dışında ve aranıyor. Yakalanan 54 kişiden 49'uysa adliyeye sevk edildi.
İstanbul Eyüp'te 5 aracın karıştığı bir kaza meydana gelmiş. O kazadan hemen önce karşıya geçmek için yola adım atan Emine Bikel hayatını kaybetmişti. Çok acı bir fatura ödeyen Bikel ailesinin karşısına tam bir yıl sonra başka bir fatura çıktı. 25 bin liralık hasar faturası.
Elbet Allah da bunların canını yakar. Ben bir senedir kardeşimin bu kazada nasıl can verdiğini hep düşündüm. Hangi araba çarptı, nasıl öldü, hep bunu düşündüm.
Ne gözyaşları kurudu ne de aklındaki sorular cevap buldu.
Emine Bikel annesinin mezarına gitmek için karşıdan karşıya geçmeye çalıştığı sırada işte tam da orada hayatını kaybetti. O korkunç kazada 5 araç birbirine girdi.
Kafası kırılmış ve orada vefat etmiş. Hemen orada vefat etmiş. Bir tanesi çarpmış, diğerleri hiç görmeden o ona o ona vurmuş. 5 tane araba birden kardeşimi ezmiş.
Polis memuru söyledi, her biri üzerinden pimpon topu gibi geçmişler.
Aile kazadan bir yıl sonra bir kez daha yıkıldı.
Bir yıl sonra ise ablasının evine bir icra kağıdı gönderildi ve kazaya karışan araçlardan birinin sigorta şirketi tarafından geliyordu bu kağıt. Henüz kardeşinin acısı bile çok tazeydi ve bu kağıdı görünce neye uğradığını şaşırdı. Çünkü daha davaları bile görülmemişti.
Tazminat davası bile açmadık. Fakat onlar arabaların parasını bile bizden çıkartmaya çalışıyorlar.
24.372 lira nasıl meydana geliyor? Nasıl böyle bir rakam çıkıyor ortaya? Ben onu merak ediyorum.
Ben de size sormak istedim. Siz de o sigortanın avukatlarından birisiniz değil mi?
Evet. Polisler tarafından bir kaza tespit tutanağı düzenlenmiş.
Evet.
Yaya olarak kusur atfedilmiş.
Ve sigorta da buna göre işlem yapar.
Aynen öyle.
Ailenin şimdi en büyük korkusu kazaya karışan diğer 4 araç içinde karşılarına benzer bir borç çıkması.
Çok acı geliyor yani, ben bu olayın aydınlatılmasını istiyorum.
Amerikan polisi bir cinayete daha imza attı ve öldürülen yine bir siyahi. İşte büyük tepki çeken o cinayetin görüntüsü.
Amerikan polisi teslim olmak istemeyen siyahi genci hastanede böyle vurdu. Irkçı cinayetin adresi Ohio eyaleti. Bir parkta baygın bulunan Miles Jackson hastaneye kaldırıldı. Hakkında arama kararı olduğu öğrenilince de polise haber verildi. Polisler Jackson'ı kelepçelemek isteyince ortalık karıştı. Direnen adama önce elektroşok tabancasıyla müdahale ettiler. Jackson kargaşa sırasında silahına sarıldı ve bir el ateş etti. Polisler de ateşe ateşle karşılık verdi. Ağır yaralanan Jackson yere yığıldı. Polisler Jackson'dan ellerini kaldırmasını istedi. Ama adam yaralıydı ve hareket edemiyordu. Polisler bir kez daha tetiğe bastı. Kurşun yağmuruna tutulan Jackson hayatını kaybetti. Siyahi gencin ölümü ise Amerika'da büyük tepkiyle karşılandı.
Eski binaların ortak kaderi tadilat gerektiren su boruları. Tavanda o sızıntıyı gören herkes komşusunun kapısını çalıp durumu haber veriyor ve tesisatçı çağrılıyor. 72 yaşındaki Kazım Haner de tam da bu anlatılan gibi yaptı. Ama üst kat komşusu tesisatçı çağırmak yerine komşusuna saldırmayı seçti.
Bir de şeysiz, yani dengesiz vurdu bana. Fokur fokur kan aktı. Adamda hiçbir Allah korkusu yok ki.
Ne 30 yıllık komşuluk hatrı ne de yaşına hürmeti vardı. 72 yaşındaki Kazım Haner yıllardır devam eden su sızıntısı nedeniyle uyardığı komşusunun saldırısına uğradı.
Fayanslar patlamış, fayansların arasına aşağı su giriyor. Bir daha, iki daha, üç daha yapacak, yapacak, yapacak.
Kazım amca Bahçeli Evler'deki bu apartmanın ikinci katında yaşıyor. Üst kattaki komşusundan iddiasına göre sürekli onun evine su damlıyordu. O da bu durumdan rahatsız oldu. Komşusunu uyarmak istedi. Apartman girişinde işte tam olarak bu noktada karşılaştıklarında durumdan bahsetmek istedi ona. Ama o andan sonra olanlar oldu.
Bu balkonun duvar kısmı yıkarken bu duvardaki boyayı aşağı iniyor. Benim pencerelere bakın bembeyaz yap. Ya sen niye yaptın böyle yaptın sen? Bir de şeysiz, yani dengesiz vurdu bana. Tam şeysiz. Vurunca aşağı düştüm ben. İki arabanın arasına düşünce, o arada kana gelince korktum.
Saldırgan yaşlı adama vurduktan sonra apartmana girip kapıyı kilitledi. Haner'e yoldan geçenler yardım etti.
Oradan geçen bir araba hemen bizi aldı, hastaneye düşürdü. Orada hemen bir tampon soktular, soktular da gene de akıyor. Boğazımdan her şey akıyor. Bak kulağımdan bile geldi kan. Sol kulak duymuyor.
Soner Elveren ev bakmak için gittiği bir rezidansta başına düşen cam nedeniyle hayatını kaybetti. Acısını unutmaya çalışan aile ise hazırlanan bilirkişi raporuyla neye uğradığını şaşırdı bir kez daha. Çünkü o rapora göre düşen camdan ne site yönetimi ne de ev sahibi sorumluydu. Acılı aile sadece camın ait olduğu dairedeki kiracıyı, o da gerekli bakımları yaptırmadığı için sorumlu gösteren rapora itiraz etti. Tek istedikleri gerçek sorumlu kimse cezasını çekmesi.
Bu siteden daire tutmak isterken buranın güvenli olduğunu düşünerek, sosyal imkanlarından faydalanabileceğimize inanarak eşim oraya daire bakmaya gitti.
Ailesine daha güvenli bir yuva bulmak için gittiği sitede başına düşen cam sebebiyle canından oldu. Bilirkişi ise yaşananlardan siteyi ya da ev sahibini değil kiracıyı sorumlu tuttu.
İstanbul'da bir dünya plaza veya cam balkon olan yer var. Daha önceki yıllardan oluşmuş olan depremlerden kaynaklı böyle camlar kolaylıkla düşecek ve insanlar cam mı verecek?
Neslihan Elveren tepkili çünkü dışarıdan bakıldığında son derece lüks görünen bir sitenin camı eşinin hayatına mal oldu.
Olay bir sitenin ortak alanında olmuştur ve bir ihmalin söz konusu olduğuna inanıyorum.
Soner Elveren'in hayatını kaybetmesinin ardından ailesi sorumluların bulunması için şikayetçi oldu. İddianame hazırlandı. Ancak çıkan bilirkişi raporuyla hayal kırıklığına uğradı.
Bilirkişi raporu düşen camla ilgili 7. katta oturan kiracıyı kusurlu gösterdi ama site yönetimi kazanın hemen ardından tüm camları kontrol ettirdi.
Vakumlarla o gün itfaiyeyi çağırmışlar. Gelmiş olan itfaiye vakumlarla teker teker o balkonlardaki camları denetti. O gün mü akıllarına geldi?
Olayda sitenin ihmali olduğunu düşünen Elveren karara itiraz etti.
Sadece statikçi bilirkişinin raporuna dayalı olarak verilmiş olan takipsizlik kararı hukuka aykırıdır. Biz de buna itiraz ettik.
Tek isteği adaletin tecelli etmesi.
Eşim çok adalet yanlısı biriydi ve herkes için adalet isterdi.
Ölüdeniz semaları çok sıra dışı bir ana sahne oldu. Yamaç paraşütü yapan genç kız gözündeki o mıknatıslı güneş lensi rüzgarın etkisiyle uçtu. Ve sadece saniyeler sonra da, uçuşa devam ettiler bu arada, tıpkı bir bumerang gibi sahibine döndü. Bakın nasıl.
Gözlüğündeki güneş lensi rüzgara dayanamadı, uçtu ama geri dönmesi uzun sürmedi. Genç kadın Fethiye Ölüdeniz'de yamaç paraşütü yapıyordu. Numaralı olan gözlüğünde mıknatıslı güneş merceği vardı. Keskin dönüş sırasında merceğin mıknatısı rüzgara dayanamadı, gözlükten ayrılarak uçtu.
Genç kız şanslı günündeydi. Ne olduğunu bile anlamadan uçan güneş merceğini bir anda kucağında buldu.
Mıknatıs uçtu. İşte geldi. Şoktayım. Almıyorum şu an. Bir dakika ya. Nasıl oldu? Bu şimdi mıknatıslı. Az önce bu gitti. Ve şimdi kucağıma düştü.
Bültenimizin sonuna geldik. Birlik ve beraberliğimizi bize tekrar hatırlatan bu mübarek ayın bereketi sofralarınızda, paylaşmanın güzelliği de kalplerinizde olsun efendim. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. Haberin merkezinden iyi akşamlar.